Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekiliş heyecanına geçmeden önce çok daha büyük bir heyecandan bahsetmek istiyoruz. Aklınızdan çıkmayan hayaller için Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişinde büyük ikramiye 120 milyon Türk Lirası, dağıtılacak toplam ikramiye 670 milyon Türk Lirası. Biletleriniz size en yakın bayilerde, marketlerde, millipiyangoonline.com'da. Her zaman söylüyoruz, hayallerinizi kaçırmayın, biletlerinizi tükenmeden alınız diyoruz. Yılbaşı demek Milli Piyango demek, Milli Piyango demek yılbaşı demek. Evet, şimdi çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla devam edebiliriz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları iki makinemiz birden belirleyecek. 90 adet topumuz bu makinemizde var. 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz, 90 adet topumuz da bu makinemizde var. Bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralardan 5, 4, 3, 2 ve 1 bildiğinizde bir de süperstar numarasını bilirseniz İkramiyenizi katlayacaksınız. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sadece Süperstar numarasını bilirseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye 101 milyon 337 bin 559 TL. Saatler 21.33. Bakalım kimler Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor efendim. Evet, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi sizler için 6 artı joker 7 şanslı numarayı belirleyecek olan makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 90 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 33. İkinci şanslı numarada sıra. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara 18. Saatler 21.34. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı artarak devam ediyor. Makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara 59. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara 87 makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara oluyor. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sırada beşinci şanslı numara heyecanı var. 41.
Makinemiz 6. şanslı numarayı belirlemek için bir kez daha canlı yayında şans merkezimizde toplarını karıştırıyor. 6. şanslı numara 77. Evet, sırada Joker numara heyecanı var. Bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara Joker numara olacak. Ardından heyecan diğer makinemizle devam edecek. Diğer makinemiz de sizler için bir süperstar numarası belirleyecek. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında makinemizin sizler için belirlediği Joker numara 90 toptan bu akşam 6 oluyor efendim. Evet, makinemiz 6 artı Joker 7 şanslı numarayı sizler için belirledi. Şimdi diğer makinemize geçiyoruz. Diğer makinemizde de ekranlarınızda gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 90 adet topumuz bulunuyor. Bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans. Bu makinemizde ekranlarınıza yansıdığı gibi şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 90 topu kürenin içerisine aldı. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sıra geldi Süperstar numarasını öğrenmeye. Bu büyük heyecanda makinemizin sizler için belirlediği Süperstar numarası bu akşam 24 oluyor. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 18, 33, 41, 59, 77, 87, Joker numara 6, Süperstar numarası da bu akşam 24 oldu. İki makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye 101.337.559 TL efendim. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam 20'de şans topu, saatler 21.30'u gösterdiğinde de Süper Loto çekilişi heyecanı yine canlı yayında şans merkezimizde sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanlara da bekliyoruz ve artık sizleri şans merkezimize, canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Bildiğiniz üzere pandemi nedeniyle ara vermiştik. Sizleri yeniden ağırlamaya başlıyoruz. Tek yapmanız gereken www.sisalsans.com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.